Şey görücüye çıkmış.
Sorun, sorun ve sorun.
Kayıt akıyor.
Kolay gelsin diyelim öncelikle.
Konağı kim yaktı diyor. <laughs> Tabii ya.
Evet, öyle de bir şey var.
Evet, öyle bir
Geçmiş olsun
Paşamız da.
teşekkür ederiz, sağ olasın.
öncelikle.
Bu bir yani can kaybı olmadan atlatılmış olması yani başımızın gözümüzün diyelim nazar, öyle.
Çok şükür.
Nazar. <laughs> Öyle diyelim.
Hem Bostancı'da sahnede olacaksınız. Provadasınız şu anda. Nasıl geçiyor provalar? Nasıl bir konser olacak?
Bence Fırat bilmiyor nasıl bir konser olacak.
Yani ben gerçekten ben o gün Ercan abinin evine gittiğim zaman da böyle çok hani ne yapacağız? Çok da bir şey kararlaştırmamıştık.
Prova yapmadan çaldık, söyledik.
Elbette burada kararlaştıracağız şimdi bazı şeyler tabii ki. Çünkü burada kestik durduk haydi gibi bir şansımız yok ama yani evde nasılsak öyle olacağız yani, hani bir çok yani ev yani bildiğin Ercan abi.
Bir gün eve çağırıyor, bir gün Bostancı'ya çağırıyor. Çok biraz uç.
Ya Ercan abi işe evi getirdi.
<laughs>
Öyle söyleyeyim yani. Hep eve iş getirilir. O <laughs> tam tersini yaptı. Öyle bir şey yapacağız yani.
Ya şimdi şöyle oluyor. Bizim en çok aldığımız yorum şu. Çok akustik izleyenleri arasında. Yani en çoğu ah orada olsaydım. Ah keşke ben de. Ya şimdi herkesi oraya davet edemeyeceğimize göre dedik ki biz sizin ayağınıza gelelim.
Evet.
Şehrinize gelelim. İşte Eskişehir'le başladık. Şimdi Bostancı'da Fırat hocamız bize eşlik edecek, paşamız.
Estağfurullah. Şeref duydum.
<laughs>
Estağfurullah.
Hakikaten benim bu arada Fırat'la ilgili böyle hani müzisyen kimliği beni çok ilgilendiriyor. Oyuncu kimliği zaten tartışılmaz. Müthiş adam, müthiş şarkılar yazıyor. Bana resim borcu var, vermedi.
<laughs> Vereceğim. Bugün aklımdaydı gelirken ama ne kadar daha atlatabilirim diye.
Çok iyi resim yapıyor. <laughs> Yani bu şey evde çektiğimiz işi aslında bayağı evin dekorunu da götürüyoruz oraya ve Bostancı'ya gelenler kendilerini evde hissedecekler. Yani öyle bir hoş sohbet, müzik, şarkı, türkü, oyun havası hepsini <laughs> yapacağız galiba, öyle gözüküyor yani.
Fırat Bey, geçmişe dönersek katıldıktan sonra programa neler duydunuz, ne gibi yorumlar yapıldı?
Hemen.
Çünkü sosyal medyada inanılmaz derecede etkileşim aldın.
Evet. İnsanlarda böyle bir karşılık buldu hemen. Bu önemli. Yani orada söylenen sözler bana ait olan sözler değil. Bunlar 1000 yıllık kadim Anadolu sözleri.
Evet.
Buranın kökünde bu var, öyle söyleyeyim. Bu hemen karşılığını buluverdi. Bu yüzden de insanlar çok beğendiler. Onlar bizim oyunumuzdan aslında bizim 8 senedir oynadığımız müzikalinden bölümler diyeyim yani, öyle söyleyeyim. Böyle.
Peki Bostancı'da neler bekliyor bize Ercan Bey?
Hocam biz şu anda tam da onu konuşacaktık. Yani.
Planlayacaksınız.
Şimdi konuşacaktık, siz geldiniz.
<laughs> 31 Ocak'ta Bostancı Gösteri Merkezi'nde ne yapsak, ne gibi sürprizler hazırlasak, nasıl şarkılar söylesek diye ona bir bakalım dedik müzisyen arkadaşlarımızla. Bir çok akustik bir bütün tabii yani. Ne ben tek başıma, ne Fırat, ne de işte oradaki başrol oyuncuları değil. Bütün bu müzik ekibi de bizim kardeşlerimiz, yani müzisyen arkadaşlarımızla olabilen bir şey çünkü. Şimdi biraz sonra acayip fikirler çıkacaktır. Orada insanları evlerinde bizi izliyor gibi hissettirebilecek her şeyi yapacağız herhalde. Yani bilmiyorum, kabul ederse birkaç sanatçıya sürpriz olarak sahneye çık demeyi çok isterdim ama kabul etmeyecekleri için demeyeceğim.
Niye kabul etmiyorlar?
<laughs> Şaka yapıyorum ya. Şimdi ya karşımda böyle duayen bir magazin muhabiri olunca, tamam mı?
Dur, neden kabul ettiklerini... Merhaba. <laughs> Kardeşim.
Hep öyle şeyler bekliyor. Aç gözlerle böyle yani hani bir şey.
Ne bekliyor? Bir şey bekliyor orada. Demin zaten adalet falan dedim, ortalığı bir sessizlik bürüdü yani.
Hayır. Bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
Ajda Pekkan'ı çağırayım mı acaba ya? O da gelir mi konsere?
Valla arayın isterseniz bir.
Şöyle, Ajda Hanım'ı bu arada çok akustiğe davet ettim. Çok severim ben kendisini. Geleceğini söyledi ama ne zaman olduğunu söylemedi. Öyle bir sıkıntımız var sadece. Ama şöyle söyleyeyim, bu 31 Ocak'taki konserden sonra biz bu konserleri her şehirde yapmak istiyoruz. Fırat'la olabileceğim bütün şehirlerde olmayı çok arzu ederim.
Ne güzel olur.
Onun set var tabii yani, dizi film seti çok biliyorsunuz yoğun geçiyor. Denk geldiğimiz bütün sanatçı arkadaşlarımızla yapacağız ama 31 Ocak İstanbul bu işin hani başladığı nokta olduğu için de bizim için çok önemli, çok ehemmiyet gösteriyoruz. Yani güzel çalalım, güzel söyleyelim, herkes mutlu ayrılsın. Böyle bir sürü derdin, kederin olduğu, işte geçtiğimiz günlerde yaşanan yangın felaketi, dünyada olan şeyler. Biz bir buçuk saatliğine bunu unutturabilirsek ne mutlu bize. Derdimiz bu, başka bir derdimiz yok.
Fırat Bey, sizin için de yani müzisyen olarak, şarkıcı olarak diyelim çok başarılı noktalara geliyorsunuz ama bir ikinci plana mı bırakıyorsunuz?
Ben müzisyen değilim.
Oyunculuk
Öncelikle buradan başlayayım.
Yani çok mütevazısın, yapma, yapma, yapma.
Değilim. Çünkü <laughs> yani bu, ben çok ilgili, meraklı biriyim. Yani bir öykü anlatmanın yolu müzikle de oluyorsa bununla da uğraşıyorum. Resim yapmakla olursa bununla da uğraşıyorum. Ama üstüne en çok zaman harcadığım, en çok emek verdiğim tabii ki oyunculuk yani. Ben müzisyen değilim. Burada müzisyen insanlar <laughs> buradalar yani ben. İşte buradalar yani ben değilim yani hani. O yüzden de böyle bir değilim ya.
Mütevazı, mütevazı. Net yani. Çok.
Mütevaziyet de değil abi. Yani ömrünü bak adamış insanlar yani gerçekten yani bir şey o. Çok büyük bir dünya yani ben.
peki hani hobi olarak baktığınızı algılıyoruz.
Hobi de değil yani. Hobi saçma saçma sapan bir şey değil mi hobi ya? Hobi nedir yani? Hobi.
Yani nedir hobi?
Hobileriniz neler?
Hobileriniz neler? Yok, hobi de değil.
Kitap okumak, müzik dinlemek, spor yapmak.
Peki seyirciden karşılık bulduğu zaman, çok sevildiği zaman sizde ne gibi bir hissiyat uyandırıyor? Mesela devam etme zorunluluğu hiç hissetmiyor musunuz peki?
Mutlu oluyorum. Hissetmiyorum çünkü anca bir şey gerçekten ortaya çıktığını hissediyorsam bunu yayınlıyorum ya da yayınlamıyorum yani. Hani böyle bir alanda böyle bir ihtirasım yok benim. Yani ihtirastan kastım şeyim yok. Böyle yapacağım bunu dediğim bir dünya değil. Böyle bakmak da ne kadar doğru bilmiyorum yani.
Dizi nasıl gidiyor peki?
<laughs> Bak olmadı yani oradan.
O olmadı değil.
Olmadı yani. Kime ne yapalım?
Yok, bu şey gibi oldu.
Dizi iyi gidiyor.
Bu konuda pes ettim, tamam size.
Ama şey ben hayır pes etmedim.
Durmadık, devam ediyoruz.
Amaç
O talihsiz hadiseden sonra durmadık. Devam ediyoruz ve bu işte ayın 24'üne denk gelen, 24'ü mü oluyor bilmiyorum ama bu pazarda yayın var hatta. 26'sında da yayın var. Yani böyle çabuk toparlandı iş. Öyle.
diziyle ilgili peki geri dönüşler nasıl geliyor?
Vallahi daha bir şey dönemedi. 3. bölümdü yani.
Üçüncü bölümde
Ama şöyle söyleyeyim.
Güzel başlamış.
Evet, yani böyle bir ilk bölümü için çok yüksek izlenme oranları aldı. Hatta o gün biraz dezavantajlı bir gündü de. Yani işte böyle bir maç vardı diye hatırlıyorum falan. Böyle iyi başlayan bir iş.
bir de tarihte bildiğimiz karakterlerin gerçek hayatları olduğunu bilerek izlemek ben çok severim. İnsanlar da sevmiş olmalı ki çok ilgi gösterdiler. Benim çok ilgimi çekti.
Evet.
Yani Halikarnas balıkçısının işte gençliğini görüyorsun orada. Ailenin yapısını görüyorsun ki o aileden kimler çıkmış. Ailenin reisi bir paşa. Çok idealist, sert görünümlü, aslında yumuşak bir adam. Yani neler olacak diye merak ettik, bekliyoruz son bölümü.
Biraz başka türlü bir ecdat şeyi var burada. Bakışı var. Yani o bildiğimiz işte böyle şey Osmanlı'nın dışında daha yüzü batıya dönük insanların yaşadığı bir şeyden bahsediliyor. Sıra dışı biraz insanlar.
O zaman bol reytingler diliyoruz. Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun. Biz de size
Evet, bekliyoruz 31 Ocak'ta.
Kolaylıklar dileriz.
gelecek misiniz?
Bostancı'da görüşmek üzere. Geleceğiz biz. Biz her yerdeyiz biliyorsunuz.
Bekleriz.
Her yerdeyiz biz. Lanet olası federaller.
<laughs> Federaller.
Her yerdeyiz. Lanet olası adamlarını al ve bölgemden. <laughs>